Aday olsa ve genel başkan olsa, hali hazırda son günlerde o çok konuşulan siyasi yasak durumunun yaşanmaması için daha mı korunaklı bir durum olur? Bu şemsiyenin altına girmesi daha mı avantajlıdır? Nasıl bakıyorsunuz ve olası bir durum mudur? Olabilir mi bu saatten sonra? Buyurun sizinle başlayalım Gaye Hanım.
Teşekkür ederim. Esasında çok bilinmeyenli denklem diye bakmak doğru olur. Bugün Murat Sabuncu'nun yazısı da zaten dört lider, dört başlıklı giden bir dizi, bundan sonrasını izleyeceğiz. Şimdi ben 29 Mayıs'a dönmek istiyorum. 29 Mayıs'ta Sayın İmamoğlu değişim çağrısı yaptığında ve onu izleyen günlerde esasında tabii ki o seçim kaybının ardından toplumun gerçekten bir değişim beklentisi vardı ve Sayın İmamoğlu'nun çağrısında ete kemiğe bürünen kişi Sayın İmamoğlu'nun kendisiydi esasında. Yani toplumun beklediği değişim Sayın İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmasıydı. Fakat o süreçte bu kısa bir tartışma dönemi oldu. Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu konuda ilgili düşünceleri almak üzere bir platform oluşturdu. Tabii ki mevcut belediye başkanı olması, kısa bir süre sonra yerel seçimlerin olacak olması, belediyenin AKP'ye geçme ihtimalinin olması, tüm bunlar bir araya geldiğinde başka kim olmalı sorusunun cevabı olarak hiç beklenmedik bir anda bence Sayın Özgür Özel Genel Başkan adayı olarak ortaya çıktı. Şimdi esasında değişimden yana olan kişilerin çokça beklentisi Sayın İmamoğlu'ydu. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel 4 Kasım'da Genel Başkan olarak seçilmesine karşı Sayın İmamoğlu aslında o da bir başka lider, partinin genel merkezinde ve üstte duran bir başka lider olarak toplumun geniş katmanları tarafından öyle bir algı oluşturuldu. Yani bu istemeden olan bir şey ya da planlı olan bir şey değil. Bu süreç 31 Mart seçimlerine kadar gitti. 31 Mart'ta bir seçim zaferi var ama 31 Mart'tan sonra seçim zaferini CHP üst yönetiminin beklenildiği kadar iyi yönetemediğini düşünüyorum. Açıkçası bakın bugün neyi konuşuyoruz? Biz bugün tekrar Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ne söylediğini, hangi konuda ne düşündüğünü veya işte Mehmet Şimşek'in neyi yaptığını, neyi yapmadığını konuşuyoruz. Yani 31 Mart hemen sonrasındaki o zafer havası, normalleşme adı altında başlatılan süreç aslında bir anlamda AKP'ye can suyu oldu. Ve bunun ardından esasında Adalet ve Kalkınma Partisi ve Sayın Cumhurbaşkanı yeniden Sayın İmamoğlu için o siyasi yasak söylentilerini ve tartışmalarını, mahkeme sürecini, istinaf mahkemesinin esasında sonuçlandığını, adli tatil sonrasında sonucun paylaşılacağını, yani bunların tesadüfen değil hep bilinçli bile isteyerek yönetilen bir sürecin parçaları olduğunu düşünüyorum. Elbette ki bu sürecin devamında Sayın İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olması öyle çok da kolay siyasi yasağın olamayacağı, oluşturulamayacağı bir şemsiye olacaktır. Ben de bunu böyle düşünüyorum. Ama öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok büyük metropol, Türkiye'nin en büyük metropolü ve bu metropolün başında olan 3 kez seçim kazanan bir kişinin sadece İstanbul'u yönetmekle kalmayıp Türkiye siyasetine yön veren önemli bir kişi pozisyondaki Sayın İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan da kolay kolay siyasi yasak getirilerek alınabileceğine inanmıyorum açıkçası. Ama CHP içindeki farklı beklentiler, 31 Mart sonrasında genel merkezin izlemiş olduğu durum ve buna ilave olarak da İstinaf Mahkemesi'nin sonucuna dair tartışmalar eklendiğinde toplumda, seçmende ve Cumhuriyet Halk Partili üyelerde gerçekten önümüzdeki sürecin tüzük kurultayı sonrasında bir seçimli yönetim değişimiyle gidecek bir kurultayın da hayata geçebileceği konusunda beklentiye sevk etti. Biraz acele etmemek lazım, biraz beklemek lazım. Ama bence 31 Mart sonrası süreç daha iyi yönetilmiş olsaydı, o normalleşme, yumuşama deyip Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve Sayın Cumhurbaşkanı'na can suyu verilmemiş olsaydı ben bugün bunları tartışmayacağımızı düşünüyordum. Esasında tüm bunlar birleştiğinde biz bugün bunu sadece Sayın İmamoğlu'nun siyasi yasaklı olabilme ihtimali üzerinden değil, aynı zamanda yükselen CHP ivmesinde istenilen ivme artışı yerine, evet AKP'ye göre anketlerde daha yukarıda olan, fark olan bir CHP var ama seçimde alınan sonuca göre de daha aşağıda olan bir CHP'den bahsediyoruz. Ve 4 yıl sonra zamanında olacak bir seçime kadar aslında koşulların neye evrileceği, neyin ortaya çıkacağı konusunda da toplum biraz karamsar, toplumsal muhalefet kendisinin yalnız bırakıldığını, toplumsal muhalefet kendisi için olması gerekenin bir erken seçim olduğunu düşünüyor. Ancak toplumsal muhalefet kendisinin yeterince desteklenmediğini, kendisi için öncü olması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'nin beklenen adımları atmadığını düşünüyor. Onun için önümüzdeki günler çokça soru işaretleriyle olan bir süreç. Geçen hafta siz demiştiniz ki Sayın İmamoğlu yakın zamanda Sayın Kılıçdaroğlu ile görüşecek söylemleri var. Ne düşünüyorsunuz diye biz hepimiz dedik.